Selamlar herkese, Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere her hafta olduğu gibi yine tarihi fırsatlar serisi çekiyorum arkadaşlar. Geçtiğimiz videolarda bahsettiğim Kontrolmatik, Alka, Borusan, Türk Altın eski adıyla Kozal ve Agesa gibi hisselerden çok güzel kazandık. Şimdi yeniden %70, %80 hatta iki kat yapabilecek hisselere bakacağız. Bu hisseler hem temel yapı olarak güçlü hisseler hem de teknik olarak 10-15 yıllık trendlerine, çok önemli desteklerine gelmiş. Özetle tarihi dip bölgelerinde olan hisseler olacak. Videoda size rastgele 5 hisseden bahsetmeyeceğim. Zaten videolarımı izliyorsanız beni az çok tanımışsınızdır. Ben hikayesiz spekülatif kağıtlara giren veya bunları paylaşan biri değilim. Burada bahsedeceğim şirketler düşük çarpanlarıyla, güçlü nakit akışıyla, teknik olarak dibe gelmesiyle ve en önemlisi de önümüzdeki birkaç ay içinde ciddi yükseliş potansiyeli taşımasıyla öne çıkan şirketler olacak. Şu an Borsa İstanbul'da pek çok yatırımcı, buna yabancı yatırımcılar da dahil, belirsizlikten dolayı kenarda bekliyor. Ne kadar güzel haberler gelse de endekste yukarı yönlü hareketler göremiyoruz arkadaşlar. Mesela geçtiğimiz günlerde faiz indirimi geldi, enflasyon verisi düşük geldi ama kesinlikle bu verileri fiyatlayamadık. Bu duruma aslında bir yandan hak verebiliyorum çünkü siyasi tehlikeler elbette geçmiş değil. Ama geçmişe baktığımızda her büyük rally işte tam da bu anlarda, yani kimsenin cesaret edemediği dönemlerde başlamış. O yüzden bugün anlatacaklarım portföyünü büyütmek isteyen ve fırsatları daha erken yakalamak isteyen yatırımcılar için kritik bilgi niteliğinde diyebilirim. Kapakta da gördüğünüz gibi bazı hisselerde gerçekten tarihi fırsatlar oluşuyor arkadaşlar. Bu şirketleri belki de bir daha bu fiyatlardan bulamayacağız diyorum ve videoya endeks analiziyle başlıyorum. Bu arada dostlar, bu hisseleri bulmak saatlerimi alıyor. Sizden tek beklentim videoyu beğenip kanala abone olmanız ve yorum yapmanız. Şimdi videoya endeks analiziyle başlıyorum. Endeks tarafında arkadaşlar çoğu kişinin değinmediği bir direnç bölgemiz var. Şu anda 2 saatlik grafikten endekse bakıyorum ve burada yükselen bir açı çizgimin olduğunu görüyorum. Endeks her bu açı çizgisine geldiğinde satış yemiş arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir önceki geldiğinde yaklaşık olarak %1'lik bir satış yemiş ve bugün sabah bu seviyeye tekrardan değdik ve buradan bir satış yedik arkadaşlar. Benim için 11.150 seviyesi önemli. 11.150 seviyesinin üstünde kaldığımız sürece kısa vadede endeks tarafında pozitifim. Ama 11.150 seviyesi aşağı kırılırsa düşüşün derinleşmesini açıkçası beklerim. Onun dışında buradaki açı çizgimizin direnci yaklaşık olarak 10.350 seviyesine denk geliyor. 10.350 seviyesinin üzerinde gün kapanışı alırsak sırasıyla hızlı bir şekilde 11.600 ve 12.000 seviyesine doğru bir yolculuk yapabileceğimize inanıyorum. Endekse haftalık ve euro bazlı grafikten de bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bana göre asıl kritik bölge burada. Bakın yaklaşık olarak 1,5 yıllık bir düşen trendimiz var ve biz şu anda bu düşen trendi kırmaya uğraşıyoruz. Hatta günlük grafikten baktığımızda kırmışız ama şu anda güçlü bir kapanış henüz görememişiz. O yüzden 11.350 üzerindeki günlük kapanışlar önemli. Çünkü euro bazlı grafikte de düşen trendi güzel bir şekilde kırmış olacağız diyebilirim.
Şimdi videoya ilk hissemizle başlayalım arkadaşlar. İlk hissemiz Nuh Çimento. Bu arada dostlar, Katıl Elmas tarafında günlük trade hisseleri paylaşıyorum. Örnek veriyorum, Alarko Holding hissesini düşen trend kırıldığı için takibe almıştık ve yaklaşık olarak bir ayda %20 yükselerek 100 lira olan hedef bölgemize geldi. Siz de günlük trade hisselerinden faydalanmak için aşağıdaki katıl butonundan elmas üyeliklerinizi aktif edebilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Çimento tarafında hem TL bazlı grafikte hem dolar bazlı grafikte dip bölgelerde olduğumuzu söyleyebilirim. Öncelikle TL bazlı grafikten analiz etmek istiyorum. Hissenin yaklaşık olarak 2,5 yıllık bir düşen kanal yapısı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hisse her kanal tepesine geldiğinde kanal dibine kadar satış yiyor. Yüzdelik olarak baktığımda %40'lık %50'lik satış baskısı demek oluyor. Zaten hissenin son hareketleri gördüğünüz gibi kanalın iç direnç bölgesinde sona ermiş ve buradan bir satış yemişiz. Şunu söyleyeyim, ben bu videoda hisseleri söyledim diye kesinlikle pazartesi direkt alım yapmayın arkadaşlar. Bakın burada 215 seviyesi bizim için önemli bir destek bölgesi. Hisse buraya gelirse bana göre orta uzun vade için harika bir maliyet bölgesi olur diye düşünüyorum. Hedefimiz de TL bazlı kanal tepesi diyebilirim. Yaklaşık olarak %30'luk bir potansiyeli var. Tabii ki de tarihi fırsat dediğim olay %30'dan ibaret değil arkadaşlar. Sizlere dolar bazlı grafikten de göstermek istiyorum. Hissenin yaklaşık olarak dolar bazlı grafikte de 2,5 yıllık bir düşen kanalı var. Ama ben bunu göstermeyeceğim sizlere. Bakın haftalık grafikten baktığımda hissenin 5 yıllık bir yükselen trendinin olduğunu görüyorum. Ve geçmişe baktığımda hisse her buraya geldiğinde büyük ralliler yapmış arkadaşlar. Yüzdelik olarak baktığımızda ilk geldiğinde dolar bazlı %700'lük bir ralli yapmış. Sonrasında bir daha gelmiş ve dolar bazlı %500'lük bir ralli yapmış. Ve aradan yaklaşık olarak 3,5 yıl geçmiş. Hisse şu anda trend desteğine gelmiş durumda arkadaşlar. Ve bakın yaklaşık olarak 7-8 aydır biz buradaki trend desteğimizde tutunuyoruz. Bir kere yükseliş yapmışız. O da kanalımızın direnç bölgesinden dönmüş. Yani bana göre Nuh Çimento tarafında 5.20 dolar üstünde kaldığı sürece kesinlikle büyük bir fırsat var. Ben uzun vadeli çok güzel hareketler bekliyorum diyebilirim arkadaşlar. İkinci hissem Vakıf Finansal Kiralama olacak. Hisseye günlük grafikten baktığımda önemli bir kanalının olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak 1,5 yıldır çalışan bir kanal bu. Ve hisse her kanal dibine geldiğinde kanal tepesine gitmeyi başarmış. Bu da yaklaşık olarak %70'lik bir potansiyel demek. Şu anda kanal dip bölgemiz 1.90 seviyesine denk geliyor. Bana göre 1.90 seviyelerinden buralarda alım yapılabilir ve %65 potansiyelinin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ama şunu söyleyeyim, burada tabii ki de uyarmam gerekiyor. 1.90 altında günlük kapanışlar gelirse buradaki hikaye tamamen yok olur arkadaşlar ve biz düşüşün derinleşmesini bekleyebiliriz. Dolar bazlı grafiğe baktığımda hissenin iki tane kanal hareketinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Öncelikle orta vadeli kanal hareketine bakalım, sonra uzun vadeli kanal hareketine bakacağız. Orta vadeli kanal hareketimiz yaklaşık olarak 7 yıldır çalışan bir kanal arkadaşlar ve geçmişe baktığımda her bu kanal dibine geldiğinde minimum kanalın diğer direncine kadar yükseliş yapmış. Yani yüzdelik olarak baktığımda dolar bazlı Yaklaşık olarak 2,5 katlık bir rally yapmış. Şu anda son zamanlara baktığımda da bakın arkadaşlar, hissede buradaki kanal dip bölgesi çok güçlü bir şekilde çalışıyor ve şu anda bu kanal dip bölgesinden %10 civarında uzaklıktayız. Hani hissede olur da 1.90 seviyesine geri çekilirse TL bazlı grafikte bence dolar bazlı grafikte dip bölgesine gelir ve burada muazzam bir fırsat olacağına ben inanıyorum. Şimdi sizlerle büyük kanal hareketine bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın aylık grafiğe baktığımda burada 23 yıldır çalışan bir kanal hareketi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın bu kanalın dip bölgesine ilk olarak 2008 yılında gelmişiz ve buradan %900'lük yani 10 katlık bir yükseliş yapmışız. Sonrasında 2019 yılında gelmişiz ve yaklaşık olarak 23-24 katlık bir yükseliş yapmışız. Ayrıca kanalın orta bandı da çok güçlü bir şekilde direnç olarak çalışıyor diyebilirim arkadaşlar. Burada bizim bir destek bölgemiz var. Bu destek bölgesi güçlü bir şekilde çalışmış ve biz buradan bir tepki almışız. Kanalın bir sonraki direncini hedeflersek yüzdelik olarak %70'lik dolar bazlı bir potansiyelinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bence bu hissede de gerçekten muazzam bir fırsat var. Teknik olarak dipte olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Üçüncü hissem Yeoteknoloji olacak. Şimdi hisseye TL bazlı grafikten baktığımda aslında teknik yapısı çok da pozitif değil. Ama burada önemli bir destek bölgesinden sizlere bahsetmek istiyorum. 32.80 seviyesi bizim 200 haftalık hareketli ortalamamız, yaklaşık olarak 33 seviyesi diyebiliriz. Hisse tekrardan buraya geri çekilirse bence burada orta uzun vadede tutmak isteyenler için muazzam bir fırsat olacaktır. Gözünüz bence 200 haftalık hareketli ortalamada olsun kesinlikle diyebilirim. Hisseye dolar bazlı grafikten baktığımda da burada aynı şekilde güzel bir fırsat olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın hisse halka arz olduğunda 0.70 sente kadar bir rally yapmış. Sonrasında bir satış yemiş. Yani burası bizim için tepe bölgesi olarak çalışmış arkadaşlar. Sonrasında 0.75 dolar seviyesi yukarı kırıldıktan sonra hisse tekrardan bu bölgeye gelmiş ve burada ikili dip yapıp harika bir rally yapmış. Yaklaşık olarak 4 katlık bir rally yapmış. Aradan neredeyse 3 yıl geçmiş ve hisse tekrardan 0.75 dolara geldi ve buradan güzel bir tepki aldı arkadaşlar. Bu 0.75 dolarla 200 haftalık hareketli ortalama TL bazındaki aynı yere denk geliyor. Bence bu seviyelerden Yeotek hissesini yakalayanlar uzun vadede, orta vadede çok güzel karlar edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sıradaki hissem Orge Elektrik. Hisseye TL bazlı grafikten baktığımda hemen hemen dip bölgelerinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü geçmişte Fibonacci desteğimiz olan 62.5 seviyesi bakın gördüğünüz gibi muazzam çalışmış. Geçtiğimiz haftalarda da hisse yaklaşık olarak 64-65 bölgesinden dönmüş arkadaşlar. Şimdi tekrardan 67 seviyesinde. Bu bölgeler yani 63-65 arası benim için güzel bir alım bölgesidir. Bilginiz olsun. Hedefimiz de orta vadeli hedefimiz 110 seviyesi olacaktır. Ben hisseyi sizlere dolar bazlı grafikten göstermek istiyorum. Çünkü bu hissede de muazzam bir kanal yapısı var. Kesinlikle diyebilirim. Yaklaşık olarak 7 yıldır çalışan bir kanaldan bahsediyoruz arkadaşlar. Hisse her kanal tepesine geldiğinde bakın çok güzel ralliler yapmış.
Bizim için kanal orta bandı çok önemli aslında. Çünkü geçmişe baktığımda kanal orta bandı birçok kez destek veya direnç olarak çalışmış. Bakın hepsini çiziyorum şu anda. Hisse tekrardan kanal orta bandına gelmiş durumda ve haftalardır burada tutunmaya çalışıyor. Bence buradan bir sonraki kanal direncine kadar bir yolculuk yapabiliriz. Hatta kanal tepesine kadar bir yolculuk yapabiliriz. Yüzdelik olarak baktığımda dolar bazlı ilk etapta %60, ikinci etapta da %150'lik potansiyelinin olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Son hissem Papilyon arkadaşlar. TL bazlı haftalık grafikten bakmak istiyorum. Zaten bu hisseyi dolar bazlı grafikten göstermeyeceğim. Hissenin güzel bir trendi var, güçlü bir trendi var ve geçmişe baktığımda hisse her bu trende geldiğinde muazzam ralliler yapmış. İlk geldiğinde yaklaşık olarak 7 katlık bir rally yapmış. İkinci geldiğinde 4,5 katlık bir rally yapmış ve yaklaşık olarak aradan 1,5 yıl geçmiş. Hisse tekrardan buradaki trend destek bölgesine geldi ve buradan bir tepki aldı arkadaşlar. Bana göre yaklaşık olarak 15,5 üstünde kaldığı sürece Papilyon savunma hissesinde tekrardan güzel hareketler görebiliriz. Peki bu hareket uzun vadeli olarak nereye gidebilir? Eski tepeleri birleştirdim ve bir açı çizgisi çizdim arkadaşlar. Ve yaklaşık olarak 60 liraya kadar bir potansiyelin olduğunu düşünüyorum. Bu da yüzdelik olarak baktığımda %250'lik bir potansiyel demek oluyor. Video bu kadardı. Bana göre birbirinden güzel 5 tane grafiği analiz ettik dostlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.